Sosyal medyada sürekli görünmek satış demek değil. Story paylaşmak sizi aktif gösterir ama etkileşim almanız satış aldığınız anlamına gelmez. Profaj olarak biz dijital pazarlamayı story merkezli değil, sistem merkezli kuruyoruz. Çok net örnek vereyim. Bir markayla ilk görüşmede aldığımız not şuydu. Haftada altı story atıyoruz ama satış gelmiyor. İnceledik, story'de içerik yok, yönlendirme yok, lead formu yok, takip akışı yok. Biz ne yaptık? Story'leri tek başına değil, kampanya serisi haline getirdik. Beşinci gün problemi göster, altıncı gün çözümü sun, yedinci gün teklifi göster, sekizinci gün örnek vaka paylaş, dokuzuncu gün lead formu koy. Story'leri C R M'e entegre ettik. Story izleyip form dolduran kişiye otomatik katalog gönderimi yaptık. Sonraki gün hatırlatma e-postası gönderdik. Dönüşüm ölçümünü sadece story görüntülemesiyle değil, teklif adetiyle yaptık. Sonuç yüzde altmış bir daha fazla D M, yüzde otuz dört daha fazla lead, yüzde on sekiz daha kısa dönüşüm süresi. Story stratejinin bir parçası olabilir ama asıl tek başına strateji olamaz. Eğer siz hala story atıyoruz ama olmuyor diyorsanız story atmaktan çok neden attığınızı sorgulayın. Çünkü biz Profaj'da sadece görünenle ilgilenmiyoruz. Görünenden sonra gelenle ilgileniyoruz.